Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kime ne çıkarsa 3 tane kağıt var gördüğünüz gibi. Biri güzel, biri çirkin, biri de iğrenç olan.
Çirkin çıktı.
Yes, güzel çıktı.
Kanalın sahibine çikolata çıktı.
Ben ne yapayım? Kaybedersem.
Milattan kalma yeşil soğanı şanssız bahtsız Ferhat yer. Yine ilaç geldi ya. Abi sikeceğim var ya, bana mı oynuyorsunuz oğlum?
İğrenç!
Yine mi?
İğrenç! İğrenç!
Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Şaka mı yapıyorsunuz lan?
Yok. Evet yiyelim. Çok acı Ferhat, dikkat et. Abone olmayana ne olsun?
Bilmiyorum. Abone olmayanın kaynanasını fındıklasınlar.
Ne fındık, Giresun fındığı mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Murat TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte çok keyifli videoya karşınızdayım.
Efsane bir video. Manyak bir video.
Evet, videonun konusunu anlatalım Ferhat Bey.
Videonun konusu kime ne çıkarsa değişik değişik şeyler yiyeceğiz. Bakacağız.
Bak şu şeyini.
Aynen öyle.
Biraz da sen bahseder misin Berkay videonun konusundan?
Vallahi ben şu an inşallah bana kötüsü çıkmaz diye umuyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada limon var. Mesela 3 günden önce kalmış yeşil soğan var. Bir de çikolata var. Biri iğrenç olan, birisi çirkin olan, birisi de güzel olan. Kime ne çıkarsa. Evet arkadaşlar, şu an cezvemizin içinde 3 tane kağıt var gördüğünüz gibi.
Kağıtlarımız var.
Biri güzel, biri çirkin, biri de iğrenç olan. Buyurun. Top sizde.
Abi ben bir dökek, dur dökek koy.
İlk ben mi çekeyim?
Bence dökelim aynen.
İlk dök, tamam.
Şöyle karıştıralım.
Karıştır.
Ben de hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum ama hatırlamıyorum şu an hangisi hangisi oldu.
O zaman
Tamam.
Fero ilk sen seç abi.
ilk ben seçiyorum abi.
Soldan başlıyor. İlk başta Ferhat seçiyor.
Seçtim abi.
Bekle, açma hemen.
Ben de bunu seçtim.
Açmıyoruz, tamam.
Üçünüz birden açacaksınız. Kameraya doğru.
Bekle bekle.
Bir.
1, 2, 3.
Bekle bekle bekle. Güzel. Güzel çıktı.
Çirkin çıktı.
Yes, güzel çıktı.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
<laughs>
Çirkin çıktı.
Allah'ıma biliyorum, yemin ederim biliyorum.
Evet.
Gerçekten
Kanalın sahibine çikolata çıktı.
bu ne ya? Çikolata buna çıkıyor.
Ya kral bu oluyor.
Görüyorsunuz çirkin.
Hep vezir oluyor Ferhat sen.
Evet.
Berkay ilk başta Berkay yiyecek. Limonu ısıracak.
Şimdi bir ısırmadı, hepsini yiyemem söylüyorum.
Bu bak abi.
Yiyeceksin hepsini.
Hepsini yiyeceksin.
Nasıl 100 lira vereceğim?
Oğlum hepsini yiyemem manyak.
Ben ne yapayım? Kaybedersem ben ne vereceğim? Çocuğum ben.
Isır ısır, hepsini al ağzına.
Fatih'e versin ama.
Ay.
<laughs>
Senin soğan yedim oğlum ya. Şaka da ben hepsini yiyemem ha.
Allah.
Ye ye bitir.
Vallahi çok kötü Fero.
Mecbur Ferhat onun hepsini bitirecek.
Bravo.
Bize de limon sanki 25 gün dolapta kalmış Fero.
Abi bundan 5 tane yiyeceğim ya.
Evet.
5 tane soğan. Gel lan beni! Lan beni! Bunu tak, bunu tak, bunu tak.
Oğlum bana tuz getirseydin daha güzel olur.
Evet, kanalın sahibi çok eğleniyor şu an.
Canım ya güzel çıktı.
Ben aslında ben bunu çekecektim, Allah Kur'an çarpsın.
Yemin et. Ben de gittim lan, şanssızım abi ya.
Bu bununki daha kötü.
Tamam, şu an Berkan'ınki bitti.
Ay ben bak.
Yiyeceği kadar yedi. Sıra Murat'ta.
Ha tamam sen 100 lira verme.
Oy. Çatıt keyif yiyecek oh.
Oh.
Oh. Çatıta bak oh.
Oo.
Oh.
Bak kurgu değil ha. Bak kurgu değil.
Ya gördünüz, karıştırdım, seçtiler. Kırpma, mırpma, durdurma hiçbir şey yok.
Hepsini yemeyeceğim ya. Bak hepsini şekerli ya.
Ya lan. Bir ısırı daha, sıra Ferhat'ta.
Sana bir sürü daha ne?
Ben limon istiyorum.
İşin en eğlenceli kısmına geçelim.
Ben bu kadar kalkıp vermem.
Milattan kalma yeşil soğanı şanssız bahtsız Ferhat yer.
3 günlük soğan.
3 günlük. 3 günlük olmuş bu.
Ben diğerlerini yemem ama diğerlerini inek bile yemem.
Yok oğlum.
<laughs> Sapsarı olmuş.
Evet arkadaşlar, ikinci oyundayız.
Abi ben direkt seçiyorum ya.
Karıştırıyorum.
Abi ben...
Seçin.
Allah Ay.
Açın, hepiniz gösterin bir tane kameraya.
Güzel.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Ya, daha çirkinmiş daha güzel.
Abi yine iğrenç geldi ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi sikeceğim ha yapacağınız işi.
<laughs>
Güzel geldi arkadaşlar.
Çirkin bu çirkin mi?
Çok mutluyum sana benim.
Abi ya bu bana mı oynuyorsunuz oğlum?
Bu geldi bana.
Ferro şimdi yapacak bir şey yok abi, yiyeceksin. Evet arkadaşlar.
İlk baş Ferhat'ın yemesini istiyorum.
Tamam ben bunu bırakıyorum Ferhat yesin.
Ben
Ferhat bak, senin için bir de böyle dilimledim bunları. Güzel güzel yemen için.
yemin ederim var ya. Lanet olsun ya.
İki tane sen de Ferro yedi.
Yine soğan.
Bir de sarımsak buna geliyor.
<laughs> Lan Ferhat. Yine soğan.
Ferro bir tane tek mi yiyeceksin?
Yo, bir tane daha. Ya bir tane daha.
Ferro bir tane abi bir tane olmaz.
Yok, olmaz öyle, yok.
Bir dilim etmiyor.
Ya ha, şunu da ye.
100 lira vereceksin ha.
Lan ya.
Kanka şunu yeter.
Ha şunu da ye de.
Allah için Ferro.
Ya vallahi ya. Midem bulandı lan.
Ferro Allah için Ferro benim hatırım var.
Lan vallahi midem bulandı oğlum.
Şunu ye abi ya.
Bana çikolata geliyor.
Ferro benim hatırım varsa Ferro.
Kanki şunu da ya.
Aman bırak onu. Telefon çalıyor.
Murat sıra sende.
Abi ben ya bu 2 günlük ya.
Domates.
Ay.
Abi bu ne ya 2 günlük ya.
Ye lan.
Bir tane yiyeceğim ha.
İki tane. Ferhat da iki tane yedi.
İki tane abi.
Abi ben bu niye 2 tane yemiyor?
Ben iki tane yiyemem çünkü bir tane top çeker.
Ulan.
Lan midem bulandı ya.
Soğancı Ferro.
Sır sır sır. Çabuk hadi çabuk. Berkay'da.
Arkadaşlar benim yemem zaten önemli değil.
Sen az önce ne yemiştin Berkay?
Limon.
Ya limon üstüne <laughs> güzel.
Güzel.
Bir de buna şey geliyor, çikolata geliyor bir tane bu soğan üstüne.
Oğlum çekme Allah aşkına, vallahi midem bulandı.
Evet arkadaşlar, üçüncü oyuna geçiyoruz.
Üçüncü oyuna geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölümdeyiz.
Part.
Gördüğünüz gibi biber, turşu, çikolata. İğrenç olan bu, çok acı. Bu da çirkin olan. Bu da güzel olan.
Güzel.
Ferhat, ne düşünüyorsun kardeşim?
İnşallah.
Katlama işi nerede?
İnşallah bana yine iğrenç çıksın bu sefer. Acıyı çok severim de.
Evet, topu buraya attım o zaman. İlk baş Ferhat seçecek bu sefer.
Ama hızlı çek kanka, hiç düşünme bak Allah için ha.
Tamam.
Ya onu ben seçtim ya.
İlk baş Ferhat'ın açıp kameraya göstermesini istiyorum.
İğrenç!
Yine mi?
İğrenç! İğrenç!
İğrenç çıktı oğlum. Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Oğlum diğerlere bakın ne yazıyor.
Sanki sen seçtin.
Çirkin. Turşu yiyeceğim.
Güzel! Güzel! Güzel çıktı. Allah verelim.
Ferhat'cığım al baba.
Ferhat'cığım al. Çok acı biber.
Oğlum siz şaka mı yapıyorsunuz lan?
Ben turşumu yerim abi, sıkıntı yok.
Ferhat dördüncü elde güzel gelecek, emin ol. Evet yiyelim. Çok acı Ferhat, dikkat et.
Dikkat et.
Bu zaten. Dikkat et oğlum, dikkat et. Acı.
Ferhat onu bitirme. Öyle bir başladın ki öyle bitirmek.
Bence bitiremeyecek biliyorum, çok az çünkü o.
Çok zehir midem.
Acı, acı oğlum acı.
Abi çok zehir, midem bulandı.
Ben akşam onu yiyeceğim ha.
Ferhat nedir sendeki bu şanssızlık? Biraz bahseder misin ya?
Amına koyayım ya.
Lan üç kere. Birader şimdi şunu nasıl yiyeceğim?
Ayağınla. Ayağını batır ye.
Kanka dur ısırayım ya.
Sen bunu mu istiyordun? Bu da çok şekerli, yiyemiyor ki sen.
Sıra çatıttı.
Sıra senden Murat.
Niye?
Ya gerisini ben yiyeceğim her zamanki gibi.
Tamam.
Turşu güzeller. Dedi Allah Allah.
Lan turşu yüzünden yedim, daha çok midem bulanacak.
Sanki döken, sanki döken.
Hepinize
Evet arkadaşlar, şu an son oyunumuzu oynuyoruz. Acı salça, sarımsak, yoğurt.
Sarımsak.
Güzel olan bu, çirkin olan bu, iğrenç olan bu. Çünkü bu da bir hafta önceden kalan sarımsak.
bir de sarımsak normalde kötü bile bu.
Evet arkadaşlar.
Pis olur.
Allah'ım inşallah bana çıkmaz.
Evet Ferhat Tayfur, ne düşünüyorsun şu an?
Evet, iğrenç.
Sanki bana bu da bir daha çıkarsa ben intihar edeceğim yani.
Evet. İğrenç.
Kafaya koydum.
İğrenç olur iğrenç.
İğrenç.
İğrenç oluyor iğrenç.
Şimdi topu bırakıyorum size artık.
Abi ben nereye geldim?
İlk ben seçiyorum.
Abi böyle ya, böyle ne ya?
Tamam.
Abi sen için.
İlk başta Ferhat'ın açmasını istiyorum. Bu sefer güzel çıkar kardeşime.
Buyurun.
Çirkin.
Tamam.
Ya iğrenç çıktı ya.
<laughs>
Motherfucker.
Kanka bu oyundan kim karlı çıktı sence?
He?
Murat çıktı sonra ben çıktım sonra sen çıktın.
Oğlum en zararlısı benim oğlum.
Ha şimdi Ferhat salça yiyecek.
Ferhat salçayı ye abi kaşığını.
Güzel kime çıktı Berkay ama.
Abi salça yenir ya.
Berkay da yoğurt yiyecek.
Salça.
Yoğurt sağlıktır abi.
Lan bu ne ya?
Salça yenir yani salça.
<laughs> Yani diğerlerine göre iyi. Bu da kötü de aslında.
Acı mı kanka sence? Nasıl tadı? Doğru süre.
Olalla.
Ya abi ben de basit ya.
Bir tanesini ağzına atıp çiğneyeceksin. 12 kolaysa onu boş ver.
Ben bu kaşıkla yiyeceğim.
Ama hangisini yiyeyim?
Yoğurt.
Hangisini yiyeyim?
En büyüğünü.
Abi yok ben küçüğünü yiyeyim.
Hadi, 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 hadi.
Hepsini yiyoruz yersin.
Hepsini ye lan.
Hadi. Hadi Murat abi.
Hepsini ağzına çiğne. Çabuk.
Hadi, hadi, hadi.
Onu da al. Çiğne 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 çiğne.
Çiğne yut, çiğne yut, çiğne yut. Yutarsan sen karlı çıkarsın, yut.
Yutmasan bir daha ağzına alacaksın sarımsak.
Hadi bakayım.
Yut.
Bekle dur.
Yutmazsan direkt yutacaksın hap gibi.
Abi bir de çikolata yerim ben.
<laughs> Çikolata üstüne sarımsak. Arkadaşlar görüyorsun manda yoğurdu.
<laughs>
Oh be.
Yuttun mu Murat?
Yuttum.
Açma bile de yoğurt güzel ha.
Yoğurt güzel.
Güzel oldu güzel.
Anca temizlenir içindekiler.
Hey lan birader.
<laughs>
Abi
Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun da bu bölümünün de sonuna geldik.
Kamera arkası. Kanki.
Murat Bey ne düşünüyorsunuz? Keyif aldınız mı? Berkay Bey?
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
ben keyif almadım sonunda.
Evet, sonunda keyif almamış. Ferhat,
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, mesaj etmeyi unutmayın lütfen.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Yorum.
abone olmayana ne olsun?
Abone olmayanın kaynanasını fındıklasınlar.
Ne fındık Giresun fındığı mı?
Evet arkadaşlar, bu işe yeni girdik. Bu videoların daha detaylı, daha ultra, imkansız denenecek videoların olmasını istiyorsanız eğer, olmaz bu yapamaz diyorsanız eğer, yorum ve beğeni, güzel izlenme istiyoruz.
Yorumlara da belirtin.
Güzel videolar için.
Yani ondan sonra yapmayacağımız hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bize güvenin.
Kışın soğuğunda baraja atlar mısınız?
Göle bile atlarım.
Yani okyanusa bile atarım. 200 metreye.
Okyanus, okyanus.
Okyanus olur okyanus.
Bodrum'a video gelin.
Hepinizin elinizi vurun böyle.
1, 2, 3.
Bir.